Merhabalar Çağla Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba, hoş bulduk Ahmet.
Almanya'dan kalktınız, ta İstanbul'a kadar geldiniz bizi bulmaya.
Evet, aynen öyle.
Ve nasıl geçti ameliyat hastanedeki ikinci gününüz?
Şöyle kısa özetle anlatayım. Ay, tutayım.
Tutabilirsiniz.
Ben çok korkak bir insan. Normalde kan bile aldırmayan bir insan. Yani düşündüğümden daha kolay geçti. Çünkü ben çok yıllar sürdü benim bu ameliyata karar vermem. Ve bir anda tak dedik, dedim yok ya ben olacağım dedim ve kendimi burada buldum ve emin ellerdeyim yani. Çok iyi bakıyorlar bana. Çok teşekkür ederim bunun için Ahmet Bey. Çok ilgileniyorsunuz.
Çok rica ederim.
Ve iyiyim yani, çok şükür iyiyim. Beklediğimden yani umduğumdan çok çok iyi. Ben daha kötü bekliyordum. Yani kendimi yerlerde sürünürüm falan sandım ama değildi yani.
Hı hı.
Çok iyiyim ona düşünerek. Çok iyiyim. Allah'a şükür daha da iyi olacağım.
Amin. Daha da iyi olacağız inşallah.
Ayaklanacağım. Tatile gideceğim buradan sonra. <laughs> İnşallah.
<laughs> Bundan sonra nereye gidiyoruz tatile?
Ya yok, bizim yazlık var kayınpederimle oraya geçeceğiz.
Hı hı.
Silivri'ye geçeceğiz.
Çok güzel.
Sonra Almanya'ya gideceğim inşallah.
Ameliyattan beklentileriniz ne peki?
Nelerdi ameliyattan beklentim? Yani acı, böyle gerçekten çok acı hissedeceğimi düşündüm. Ama öyle olmadı yani, ben çok acı çekeceğimi düşündüğüm halde öyle fazla normal bir ağrı, şu midemde bir ağrı vardı ama o da çok normal.
Hı hı. Hı hı.
Ama böyle insanların dediği gibi diyeyim ya da ay Çağla çok kötü, çok kötü yani ağrıdan öleceksin falan falan, öyle hiç olmadı beklediğim gibi yani.
Hı hı.
Çok şükür çok iyiyim yani. Allah'a şükür ikinci günüm ve nazar değmesin.
Ameliyat olmanıza peki ne karar verdi?
Ne karar verdi? Ben düşünüyordum. 5 senedir düşünüyordum ama 25 yaşında falan düşünüyordum ameliyat olmayı. Görümcem oldu benim.
Hı hı.
Sonra ondan sonra birkaç arkadaşım daha oldu. Yani çevremde herkes oldu.
Evet.
Bir tek ben kaldım yani, öyle diyeyim.
Hı hı.
Sonra karar verdim artık. Çağla bak dedim, hiç kimse ölmedi. Ben en çok ölmekten korkuyordum. Yani ölürüm kesin, ben masa altında kalırım diyordum gerçekten. Ama yok, öyle olmadı gayet.
Yaşadığınız sıkıntı, yaşadığınız sıkıntılardan da biraz bahsedelim.
Evet.
Neler yaşıyordunuz mesela hayatınızda sıkıntı olarak?
Ee, kızımı mesela parka götürürken ayakkabısını giydirirken zorlanıyordum.
Evet.
Ondan sonra koşalım dediği zaman ben arkasından fazla koşamıyordum kilom yüzünden. İstemiyordum. Mesela ileride okula başlayacak, bak onu kızdırmasınlar. Bak annen kilolu falan demesinler. İstemiyorum öyle şeyler yaşasın.
Hı hı.
O yüzden o da biraz etki yaptı bana.
Hı hı.
Veya onunla bir yere giderken hadi Luna Park'a gidiyorum, binemiyorsun.
Evet.
Çünkü limiti var onun, kilo limiti.
Tabii ki.
Binemiyordum.
<laughs> Ben de aynı sıkıntılar yaşadım.
O yüzden gerçekten ya doğru.
Merak etmeyin onunla ilgili. Hani benim bir çocuğum yok ama hani bir evli de değilim.
Hı hı.
Yani sıkıntı olarak yaşadıklarım aynı şeyler. Luna Park'a gitsek bile arkadaşlarım mesela ben de kendim için de söylüyorum size. Yani çok büyük bir eğlence, bir aktiviteye katılmam benim için imkansız oluyordu. Yani çok sıkılıyordum çünkü o ortamlara girdiğim zaman.
Evet, ben de.
Ve alışveriş yapmak da benim için bir işkence oluyordu. Hiç sevmezdim alışveriş yapmayı.
Aynen.
Artık alışveriş yapmak tabii ki bir mutluluk oluyor.
Sizin için de aynı şeyler olacak.
İnşallah.
Bakalım neler alacağız.
Seneye göreceksiniz beni. Çok farklı bir Çağla geliyor.
Seneye, aynen öyle. Seneye inşallah çok güzel olacaksınız zaten.
İnşallah.
Güzelsiniz. Daha da güzel olacaksınız inşallah Çağla Hanım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çocuğunuz da inşallah kızınızla birlikte sizi bekliyoruz.
İnşallah.
Bir ömür hayat ona gelecek.
Geleceğim inşallah.
Her şeyini de görmek istersiniz tabii ki.
Aynen.
Bu ameliyatın olma sebebinizden en büyüğü zaten çocuğunuzun olmasıydı herhalde.
Evet ve ben ikinci bir çocuk daha istiyordum. Ama doktorlar dedi ki kilo vermeden olmuyor. Sonuçta eşim de istiyordu.
Evet.
Eşimle de problemlerimiz oluyordu kilo yüzünden. Bir yere gittiğimiz zaman hep bir şey oluyordu. Yani kendimi rahat hissetmiyordum.
Hı hı.
Bu da çok etkisi oldu. Ve ikinci çocuğu istememiz de aslında bir sebep oldu. Olmuyordu. Kilo vermeden yapamazsınız dedi. Hani en çok da buydu sebebi.
Evet.
Bir de kızıma kardeş olsun istiyordum.
Hı hı, çok güzel.
Şimdi vereceğim. Zaten burada Merve Hanım diyetisyen, o bana yardımcı olacak yemek konusunda ve bir sene zaten çocuk düşünmüyorum.
Evet, aynen Merve Hanım.
1,5 sene, 2 sene olur. Ne zaman Allah kısmet ederse o zaman onun diyet programını uygulayarak o şekilde yapacağım.
İnşallah. Tabii ki. Çocuğu besleyerek güzel güzel diyetimizi yapacağız.
Aynen. Kilo almadan fazla bebeğe.
Aynen. Ondan sonra sporumuzu hayata katmamız lazım. Bazı şeyleri.
Hemen yazılıyorum şimdi, Almanya'ya gideyim. Hemen en lüks, en pahalı spor salonuna yazılmayı düşünüyorum.
Evet, evet.
<laughs> Evet, mecbur.
En lüks ve en pahalı. Sporun yani iyisi kötüsü olacak hiçbir şey yok.
Ya.
Yürümek bile bizim için bir harekettir, spordur.
Hmm.
Bunu da böyle en azından başladığımız andan itibaren sporu yapalım. Tamam mı güzelce?
Ya bir ay sonra değil mi?
Aynen, bir ay sonra başlayabiliriz ama genelde ikinci haftadan sonra havuzda yüzmeyle başlayabilirsin. Ufak ufak egzersizlerle, yürüyüşlerle ve ondan sonra birinci aydan sonra da artık bölge bölge çalışmaya başlayabilirsin.
Ha, tamam. O zaman okey, tamam.
Tamam mı? Çok güzel. Hayatında inşallah daha güzel, daha farklı şeyler katacaksın.
İnşallah. İnşallah. Çok merak ediyorum.
Her şeyin değişecek.
Çok merak ediyorum.
Seneye tekrar böyle bir röportaj daha yapalım. Tamam mı? Şimdiden söz verelim seneye de.
Söz veriyorum.
Aynen.
Seneye daha zayıf bir Çağla olarak göreceksiniz beni.
Yani ameliyatın daha ikinci gününde ve çok daha iyi Çağla Hanım.
Pozitif enerji veriyorum. Zaten hasta şey hemşireler diyor ki örnek hastamız diyorlar yani.
Evet.
Ben örnek hastayım.
Tabii ki. <laughs> Aynen, hemşireler sizi çok sevmişler böyle. Çok daha tatlısınız.
Baklava aldım yesinler diye.
<laughs> Siz kendi aynen siz yemiyoruz diye yapmayın böyle.
<laughs> Ben yiyemiyorum. Aynen.
Biz de ne içiyoruz? Protein tozumuzu içiyoruz.
Aynen, devam içiyorum, şimdi içeceğim yine.
Suyumuzu içiyoruz, protein tozumuzu içiyoruz şu an.
Evet.
Ve bundan sonra inşallah daha sağlıklı şeylerle besleneceğiz.
Et suyu. Et suyu içiyorum. Kompostlu suyum var. Et suyunu içtim. Şimdi shake'imi içeceğim.
Daha sağlıklı, proteinli, sporlu ve devam etmeye odaklanıyoruz şu an için.
Aynen. Sağlıklı bir yaşam beni bekliyor. Evet.
Tamam mıdır?
Tamamdır.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Ahmet Bey.